Okuldaki yani yeni haftadaki ilk günüm. Bakalım. Çantamı alıp koyayım şuraya. Evet ve çocukların gelmesini bekleyeyim.
Öğretmen yani çikolata öğrencileri getirdim.
Çikolata. Piş, piş, piş.
He? Neyse.
Biz gel.
Ya
Merhaba öğretmenim. Merhaba çocuklar.
eşek kırmızı oldu.
Hadi bakalım sizler. İlk başta oyun oynayın. Ve sonra da yemek yeriz. Tamamdır öğretmenim.
Bu arada şey kahve çikolata kahvenizi getirdim.
Oh, teşekkürler Sugars.
Şöyle koyayım ben. Neyse.
Tamamdır. Evet, çocuklar oyun oynasın.
Neyse ne yapayım
Oh, bu arada
ben?
ben müdür. Evet, ben müdür.
Ben müdür.
Müdür, müdür, müdür.
Müdür, müdür, müdür.
Aa, bu arada yok.
Bu arada yeni öğrenci geldi.
Bu arada yeni öğrenci getirdim size.
İşte adı Çilek.
Sınıfları karıştırmış da. Aa, tamamdır.
Sınıfları karıştırmışlar.
Bu her öğrencinin başına gelir zaten. Hoş geldin Çilek. Hoş bulduk. Aa, burası çok güzelmiş. Evet, sen de arkadaşlarınla oyna. <gasps> Ne? Aa, vay canına. Merhaba Çilek. Yani merhaba, adın Çilek'miş. Evet. Neden sordun ki? Arkadaş olmak için. Evet. Neyse. Hadi gel birlikte oyuncaklarla oynayalım. Tamamdır. Woohoo! Hadi bakalım oynayalım. Woohoo!
O nasıl oynamak be?
Nerede? Ay ya, evet ve bu.
Bu arada
İster misiniz oynamak çocuklar? Hayır.
teşekkür ederim. <laughs>
İster misiniz çocuklar oynamak? Hayır. Bizler roketçilik oynayacağız. Evet. Gel hadi. Neyse. Ama bu çocuk uyuyor erkenden. Ha, ama o benim tek yumurta ikizim. Yani ikizim. O hep öyledir. Merak etme sen. Tamamdır. Hadi biraz oyun oynayalım. Oyun oynadıktan sonra. Çocuklar hadi bakalım artık oyuncakları toplama vakti geldi. Aa, bu kadar çabuk mu? Evet, hemen çabuk geçiyor zaman. Neyse hadi toplayalım.
Bunlar niye iki pat oluyor?
Aa, düştü. Neyse.
Dedim.
Hadi ama ya. Ve evet. Tamamdır, topladık. Evet.
Neyse.
Aa, hadi çocuklar gelin bakalım. Biz bir şey toplamadık ama. Çünkü oyuncak oynamadık. Mantıklı. Neyse. Hadi gelin bakalım çocuklar. Kahvaltı zamanı. Aa, bu arada ilk başta elleri yıkamalıyız. Ama... Sırayla gidin demiştim. Tamamdır, hadi gelin.
Geldim çikolata hanım. Yani.
Ses. Geldik. Tamamdır. Hadi bakalım sizler de ellerinizi yıkayın. Sonra da kahvaltıya. Ne oynayacağız sonra? Oyun oynama yok sadece bu. Ama bu çok kötü. Çünkü film izleyeceğiz bugün. Ay gerçekten mi? Öğretmenim bizler de geldik. Hadi gelin bakalım çocuklar. Yerlerinize geçin. Dizini çek. Allah düştüm. Aa. Neyse. <laughs> Allah Allah Allah.
Bu güzelmiş. Neyse.
Ne yapacağım?
Ben artık işleyeceğim.
Tamamdır.
Aa, benim işlerim var.
Evet hadi gelin çocuklar. Tamam öğretmenim.
Bunu yazayım, şunu yazayım.
Hoppala. Düştün.
Şogır.
Pardon. Düştüm yani.
Tamamdır. Adımı yaz.
Evet. Aa, bu arada Maviş. Efendim öğretmenim. Maviş, Hemsi çağırır mısın? Hemsi yere düşmüş, yere de uyuyor. Tamamdır. Hems uyanır mısın? Hı? Ne? Geldik mi?
Çocuk.
Nereye geldik ya? Hadi gel.
Çikolata hanım işte tavuğu.
Okuldayız. Kahvaltı yapacağız. Hayır hayır. Evet. Hadi gelin bakalım çocuklar. Geçin. Kahvaltı yaptıktan sonra çocuklar artık
Bir daha elleriniz.
ellerinizi yıkayacaksınız. İki kez ellerinizi yıkamayı anlamadım. Hadi ama gel. İlk baş Çilek ve sen. Sonra da ise sizler gidersiniz çocuklar.
Ya.
Lan bu şey. Aa, bacaklarım çıktı. Ay ya.
Tamamdır. Hadi gelin. Hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk öğretmenim. Hey, yani tuvaletten geldik ama olsun. Doğru.
Ya neyse. Kulaklarım şunu alın. Tamam şunu takıyorum.
Evet, sizler de gidin çocuklar. Aa, bu arada Çilek, sen kendini tanıtmayı unuttun değil mi? Aa, evet, oyuna dalmıştım. Tamam. Neyse, çocukları topladıktan sonra senin şey yaparız. Evet çocuklar, hadi gelin bakalım.
Tamam. Neyse. Şunu şunu şunu.
Geldik öğretmenim.
Neyse tamam ben hemen geliyorum.
Evet, ben hemen oturayım.
Aa, neyse ben de geleyim.
Sizler de şey yapın. Yerlerinize geçin. Birazdan ödev yapacağız.
Neyse neyse. Ay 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 düştüm düştüm ya.
Ödev mi? Evet.
Neyse.
Aa, bu arada mavili. Efendim öğretmenim, sanırım hamster arayacağım. Evet. He, ne var? Gel hadi.
Yemek vakti.
Evet.
Neyse bunu yazayım.
Çocuklar.
Aa, kremanı.
İlk başta yeni gelen öğrencimiz kendisini tanıtacak.
Tuzlu.
Evet Çilek, kendini tanıtabilirsin. Tamamdır öğretmenim. Merhaba, ben Çilek Parıl. Çilek, soyadım Parıltı. Buraya yeni bir öğrenci olarak geldim ve burası inanılmaz güzel. Benim diyeceğim bu kadar.
Biraz okumam varmış.
Ha. Tanıştığımıza memnun olduk.
Adım çok şey ya.
Çilek.
Neyse.
Evet çocuklar, şimdi artık kitap vermeye başlayabilirim. Tabii şunu alalım.
Ya aç. Neyse.
Evet.
Yemeklerim pişti. Sen görürüz ha. Neyse kulaklarımı tutun. Biz çok yaşadık ama.
Sesli ol. Hayır, sesli ol.
Hayır mı? Neyse.
Hayır yap.
Söylemeyin.
Ve son kitap da benim. Evet. Sayfa 5. 5'i açalım. Evet çocuklar. Sonra bunun iki daha şey. Çizgileri de yapmamız lazım. Evet, çizgilerin üstünden geçelim çocuklar. Tamamdır. Tamamdır. Sonra ise sonucu bulacağız.
Ödev yaptıktan sonra. Tamamdır çocuklar. Artık herkes kendi kitaplarını buraya koysun.
Kipatı.
Babacım, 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 babacım. Gelin hadi çocuklar, şimdi size hikaye okuyayım.
Seni koca hayvan sen.
Neden kimse mindere oturmadı? Çünkü Ems minderi işgal ediyor. Onu uyarınca da kızıyor. Hangi hikayeyi okuyayım? Pembe mi mavi mi? Mavi. Ay. Sarı mı yani? <laughs> Mavi demiştim. Sarı, sarı, pembe, pembe. Hems hadi bakalım açıkla. Pembe. Evet pembe dedi. Yo sarı dedi sanki. Hayır hayır pembe dedi o hadi. Ben pembe kitabı alayım. Dedim. Hop şöyle. Şuraya.